Evet arkadaşlar, bugün yeni iki hain var. O da eski. Arkadaş Efe'dir. Efe ile bayağıdır arkadaşız. Ben ona D M'den bazı özel kodlar verdim. Benim de üç tane Discord üyem var. Hatta neredeyse altmış üye var. Ben de partner. Şart kanalında kırk üye olsa yeter yazıyordu. E benim de altmış üye var. Ben de söyledim. Bana ticket açmamı söyledi. Ben de dedi gibi yaptım. D M'den ona Discord on linkini attım. O bayağı bir bilgisi varmış. Ben de ona bedavadan rol verdim. Partnerdir. Moderatör. Falan verdim. Destek rol. Falan verdim. Sordum. Moderatör dedi ki, moderatör rolünde rol verme yetkisi yok. Onu Efe'ye sor dedi. Yani None'ye söyle dedi. Sonra birden None gelip garip garip cevaplar verdi. Birden yeni ark vardı. Panda diye. O da gelip panelcilerin yanında oldu zaten size. Kanıtları göstereceğim. Adama gözümün önünde yetkili rolü veriyor. Bana bile partner rol vermiyor. Bu da hainlik ve ihanettir. Scar Ismiladok moderatör. Salagı birden ırkçı ve iftira atmaya başladı. Yok sen Türk değilsin. Yok sen Arapsın. Ülkene git. Gibi cevaplar verdi. Rex adlı moderatör gözümün önünde adama rol verdi. Ban atılması lazımken sen ban atmayıp ortak oldun. Kimsenin bilmediği ve sadece bazıların verdiği özel kodlar verdim. Hatta ben o komutları bulmam neredeyse üç yıl sürdü. Hem Türkçe hem de İngilizce her şekilde araştırdım ve sonunda buldum. Sana o kadar YouTuber'lar hakkında bilgiler verdim Türkler. Yabancılar o kadar komut verdikten sonra karşılığı bu muydu?
Enough with so many spoilers and so many leaks, just wait. I am not you are forcing me to do this. Never forget, if you betray three times, there is no forgiveness very soon. The darkness will not forgive you.